Saygı duruşu bir saniye, saygı duruşu var, saygı duruşu. Saygı duruşu var bir saniye. Askerlik soterlik değil. Askerlik nizami denilir. Asker asker denilir. Asker savuğu dinlenmez. Açlığı dinlenmez, susuzluğu dinlenmez. Asker çıta gibi asker isterim. Rus'a karşı, düşmana karşı tamamıyla mücadele yapıyorsun.
Asker boş konuşanı da sevmez ha komutanım.
Vallahi bak, inan et ki asker nizami olacak.
Vallahi asker. Tamam.
Rahat! Vallahi. Şuma toplamış bir kekaraş gibi şuma şuma canım. Rahat! Gol!
Ses çıkmadı, ses çıkmadı.
Geriye dön! Böyle herkes yerinde kalsın. Bir adım ileri marş! Geriye dön! Aferin! Sağda say!
Bir, üç, dört, beş, altı, yedi, on bir, on iki, yüz beş son komutanım.
Şimdi burası asker mi? Burası asker mi? Kaç dedin sen kaç dedin sen kaç dedin?
Son, son.
Son, son. O son mu? Gel. Sağda say nizami.
Bir, üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz, dokuz, on.
Memleket neresi?
Bursa, Uludağ.
Bellidir ha. Bursa, Bursa hayvanı.
Doğru say. Sağda say.
Bir.
Dokuz.
On. On bir. On üç.
On beş.
Yirmi bir. Yirmi iki. Yirmi üç.
Ulan çavuş.
Emret komutanım.
Bu Erat'ın hali nedir?
Komutanım daha yeni acemiler geldi.
Hala saymayı bilmiyor. Böyle bir kısa küneni yap ki, bir kısa küneni yap ilkin.
Komutanım acemiler yeni geldi. Jandarma kıdemli erbaşı Elazığ.
Oğlum sen niye dile tutuluyor? Şubat gibi yer. Solda say.
Yev.
No.
On beş. Yetiyor. Desini.
On beş son.
Vallahi bu asker her zamanda düzelmez. Ben de dayaktan bıktım. İnanın ki daha kolum kalkmıyor. Gerçekten sizi süründürürüm. Yani gerçekten daha.
Valla senin gibi komutan olursa bu asker.
Bak.
Yalnız komutanım bir şey söyleyeceğim ya.
Söyle.
Dur bir zahmet bir babamı arayayım ya. He?
Ya şimdi sen hayvan mısın? Sen hem?
Ya.
Allah yerine geç, şimdi yerine geç, şimdi yerine.
Ha. Komutanım ne olursun ya.
Beni.
Bak ne olursun. Şimdi bana bak bir dakika. Bir şey söyleyeceğim canım. on iki se bir senedir on iki aydır.
Evet.
Ben askerim. Babamı çok özledim. Rahmetliktir. Hele bir, bir telefonla görüşeyim.
Bellidir ha. Bellidir. Çok eroin içmiş, kafası yerinde değil.
Ya bir saniye ne olursun.
Dur, dur bir saniye. Sağda nizami olarak say.
Bir.
Vallahi ben hiç saymıyorum. Sen hiç müsaade vermiyorsun.
Şınav vaziyeti al. Şınav vaziyeti al. Şınav vaziyeti al.
Ben bilmiyorum ki. Çavuş hiç öğretmiyor ya.
Çavuşum. Bu erata iyi güzel bir bakım vereceksin zaten.
Hele bir çavuş yapsın.
Silahları da temiz olsun.
Eğerse yüzbaşı gelse bana bir fırça çekse, bir tokat çekse inan et ki vay senin canına. Tamam mı? Rahat! Hazır ol! Sağda nizami olarak say.
Bir.
Dokuz.
On bir. On üç.
On beş. On altı.
Bir. On yedi. On sekiz. On dokuz.
Hep hayvan var diyor ya.
Memleket neresi?
Elazığ komutanım.
Aferin. Bellidir, Elazığ hayvanıdır abi. Yerine geç babam. Tamam, tamam. Memleket neresi?
Komutanım memleket neresiydi?
Tamam, tamam canım, tamam canım, tamam canım, tamam.
Ben unuttum ya. Tamam, tamam.
Belli, bellidir, manyakdır zaten.
<laughs> Belli canım.
Memleket neresi?
Tunceli.
Bir daha söyle, bir daha.
Tunceli Ambarlı Köyü.
Sesli konuş, sesli.
Tunceli Ambarlı Köyü.
Aferin. Çıta gibi asker.
Komutanım ben
Aferin, aferin. Vallahi helal olsun. Böyle askeri ben hayatta görmüyorum. Memleket neresi?
Antep.
Vallahi. Memleket neresi?
Antep.
Sesli konuş.
Antep.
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 Aferin. Gel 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 gel. Antep. Bellidir. Aferin, aferin, aferin. Oğlum memleket neresi?
Sivas.
Ya bunlar hep kekezdir ya vallahi. Aferin. Bellidir, Si- Sivas hayvanıdır ha. Yerine gir. Memleket neresi?
Şırnak komutanım.
Hasta mısın? Bu dişine ne olmuş? Kanı vurmuş. Sesli konuş, sen nerelisin?
Şırnak.
Sesli, sesli. Aferin. Aferin, bel, bellidir. Şırnaklısın ha. Çobanlık mı yapıyorsun? Bellidir, bellidir, bellidir. Yerine geç.
Komutanım.
Aferin.
Komutanım bir şey sorabilir miyim? Bu arkadaş diyordu ben mutlaka bir tane vuracağım.
Askerde böyle bir şey olmaz. Memleket neresi?
Ufo komutanım. Ufo, ufo.
Ufu. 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 Askerde böyle kolsuz gezmek var mı?
Ya burada serbest komutanım.
Aferin. Aferin. Yerine geçsin. Böyle bir memlekete. Memleket neresi?
Adana.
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 Aa.
Aferin. Çıta gibi askerdi ya. Gel seni bir öpeyim, gel seni bir öpeyim. Oh.
Aslan evladım.
Memleket neresi?
Antalya komutanım.
Aferin. Ulan sen çok turistlerle beraber gezdin mi?
Doğrudur.
Aferin, aferin. Çıta boylu asker maşallah. Bunu kapatsana.
Memleket neresi?
Konya komutanım.
Bellidir Konya manyağı ya. Vay eşek, vay kerete, maşallah çıta gibi asker. Hele bir bakalım. Aferin. Yerine geç.
Şimdi nasıl vur ha? Tır- Tırısı yüksektir ya. Bunun tırısı yüksektir.
Memleket neresi?
Memleket neresi?
Bak, bak. Burası askerlik, burası sosyallik değil. Burası sosyallik değil.
Ulan, ulan sen kosmara karşı mı geliyorsun?
Sen yerine geç.
Ha pardon.
Memleket neresi?
Memleket neresi?
Oğlum bak. Bak iyice beni dinle.
Abon lagumet.
Bak, bak, bak. Beni dinle, beni dinle.
Bak bak beni dinle.
Şimdi bak. Memleket neresi?
Şimdi bak memleket neresi?
Oğlum sen beni takip etme. Senin memleketin neresidir?
Kesim var lagumet.
Ulan çavuş. Ulan bunun dili bu Türk mü, Zaza mı, Kürt mü, bu nedir?
Nasıl manyak?
Ha? Sizin içinizde Zaza bilen yok mu?
Ama ama ben
Ya bu, bu ne konuşuyor? Bunun dili nedir?
Olsa.
ga eno kayı lengo tinan kesim.
Ne diyor, ne diyor?
Diyor bu orospu çocuğa söyle ben askerlik yapıyorum.
Böyle mi söylüyor?
Böyle söylüyor.
Tamam sen yerine geç. Bana küfür mü ediyorsun?
Bana küfür mü ediyor?
El böyle, el böyle, el böyle.
A, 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 böyle.
El böyle.
Bu
O şokolye al.
bu ne tezkere ne kanı?
Gel böyle, böyle gel, böyle, böyle gel.
Böyle gel.
Rahat!
Kızım var, rahat var. Böyle mi ne geldi rahat?
Hazır ol!
Az hazır dikkat.
Ya vallahi bu resmen manyaktır ya. Bak oğlum rahat bilmiyorsun, rahat.
Rahat kızım var.
Kim seni askere gönderdi? Kim seni askere gönderdi?
Ay.
Vay dayı.
Ay kesimar, kesimar şube veydi muhtar mı?
Kim seni askere gönderdi? Senin köyde kim seni gönderdi?
Devamlı ay kesimar muhtar mı? Asker.
Şimdi bak, muhtar söyle.
Muhtar söyle.
Bak, şöbe izni.
Şube veydi.
Ya sen hayvan mısın, sen ne misin?
Hayvan değil. Ne takım? Takımı çiçek değil. Ben de bu değil.
Oğlum iyice dinle, ben küfür etmiyorum, küfür etmiyorum. Bak.
Ben askere ne kadar o?
Bak. Tüfek namus demektir, tüfek namus demektir. Bak, al eline. Al. Aferin, bak, bak iyice dinle. Kundak.
Kundak.
Namlu.
Namlu.
Bak, bu kundak, bu namlu, bu arpacık.
Şerey mi medezdi kızım? Bak, gene bu burası bu ne? Ya asıl ya dar.
Oğlum bak iyice dinle, iyice dinle bak. Kundak.
Kundak.
Aferin. Namlu.
Namlu.
Ha. Arpacık.
Arpacık.
Aferin.
Ya açı seni kopyada. Ya asıl ya dar. Mermi mermi. Bu devamlı ma inni kulhim.
Aferin, tamam tamam, biliyorum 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 biliyorum. Bak bak beni dinle, bak beni dinle.
Bak beni dinle.
Bu bu tüfek.
Bu tüfek.
Aferin. Bak böyle öğren ha. Bu namlu.
Ya ya kesim var mı ya?
Kesim aracımı.
Bana ana komutan çıkıyor. Sıra vardı. Boy soğuk da kadını bir askere ne karışıyor o?
Ne diyor, ne diyor, ne diyor?
Benim eşim, ben eşimi özlemişim. Diyor eşimi özlemişim, çocuklarımı özlemişim, ben gidiyorum.
Sesli konuş, ses bana gelmiyor.
Diyor eşimi özlemişim, çocuklarımı özlemişim, ben eve gidiyorum.
Evet.
Diyor bu orospu çocuğa söyle ben ev.
Ha. Şimdi bana küfür mü ediyor?
Sana küfür ediyor.
Vay be, sen yerine geç, sen yerine geç. Bana mı küfür ediyorsun?
Bana küfür ediyorsun. Ya, ya onu kızıma rahat ol. Ya adam kere.
Eğitim vereceksin. İki dakika sonra ben bir daha kontrole gelirim. Tamam. Yerine geç.
Geç geç.
Rahat. Hazır ol. Hadi Allah'a ısmarladık.
Keyif sana şu komutan.
Güle güle.
He? Cigara molası.
Şu
Cigara molası.
Rüşüt. Hadi. Hazır ol.
Arkadaşlar komutan geliyor, yaklaşıyor.
Oğlum cıklama yoklaması yok mu?
Dikkat! Akşam içtimasında dört sıfır iki yüz yirmi beş arba başkanım hazır var. Hazır komutanım.
Sağ ol, sağ ol. Merhaba asker.
Sağ ol.
Niye senin dilin tutuluyor? Şınav özeti al. Şınav özeti al. Sen nasıl bir çavuş? Bir, iki, üç, dört. Kalk.
Koyma ma kaç kendin gon diye tiki gaz.
Yerine geç. Merhaba asker. Aferin, tırnak kontrolü. Aferin çavuşum.
Komutan sünnet tırnak makası yok baksana.
Bir daha. Bu bir daha bu. Aferin bak, nizami asker. Bir daha bu tırnakları görmem. Aferin, bir daha bu tırnakları görmem. Bir daha bu tırnakları görmem. Aferin, çıta gibi asker. Saç sakal maşallah. Antalyalı mısın? Evet. Ben... Aferin. Tamam. Bu, bu, bununla ekmek yersin.
Bununla ekmek yer.
Şimdi sen bununla ekmek yersin.
Şimdi sen, sen bununla ekmek yersin.
Aferin.
Aferin.
Ayak kontrolü. Herkes çorabını çıkarsın, eline alsın. Şöyle şu şekil, şu şekil çıkarttıracaksınız. Tek ayağına bakar zaten. Hepsi, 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 hepsi. Beş dakika. Üçe kadar çıkartmayalım dayak yiyecek.
Ya valla ben diyorum.
Bir,
Sağ sol, sağ sol.
iki.
Nıga çep raşt.
Çabuk çabuk. Herkes çoraplarını çıkarsın.
Nıga raşt çep.
Çabuk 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 çabuk.
Çep raşt.
Beşe kadar saymak var ha.
Çep, çep raşt.
Sağ sol.
Fark etmez, fark etmez.
Çep raşt.
Çabuk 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 çabuk. Tek ayak üzerinde kalın. Nizami asker bir herkes bir el ayağını uzatsın. Çorapları çıkar. Çorapları hepsi çıkar. Hepsi. Tek ayak. Tek.
Aferin. Maşallah, hiç tırnak yok ha. Görüyorsun. Maşallah, aferin. Bir daha gör. Bir daha gör. Maşallah. Bu tırnağı keseceğiz. Bu tırnağı keseceğiz. Hele baka baka çok rahat. Koltuk! Kontrolü, koltuk şurası.
Ne koltuk ya? Koltuk mu var burada otur?
Oh, herkes ceketini çıkarsın tek kol. Çabuk çabuk çabuk. Gel buraya. Bakın görün, bu bir eserdir. Helal olsun. Bir daha yani gerçekten nizami asker, helal olsun.
Komutanım iyi bak, gözlerin kamaşır ha.
Vallahi bunu bir daha böyle görmüyorum.
Lan merak etme.
Dur dur dur. Aferin. Aferin. Dur, dur. Aferin. Bunu bir daha böyle görmüyorum. Bak biraz sonra yüzbaşı geliyor. Dikkat edin. Çavuş ben fırça yesem, tokat yesem sen de yersin. Ona göre. Hemen beş dakikada. Biraz sonra yüzbaşı geliyor. Rahat! Adron! Dikkat! Ramazan davulcu ve zurnacı. Bir asubay. Bir çavuş, bir onbaşı, on erat emir ve görüşüze hazırdır komutanım.
Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Merhaba asker. Nasılsınız?
Sağ ol.
Başçavuş. Askerin kılık kıyafeti iyice giymeyin. Her biri bir şekil giymiş. Bu Çin askeri mi, Rus askeri mi belli değil. Sen Türk müsün, Rus musun?
Komutan, komutanım bu, komutanım bu sefer, bu, bu sene biliyorsun kriz vardı.
Siyasi ya. Bir şikayetiniz var mı? Askerler bir şikayetiniz var mı?
Var kosmerim.
Söyleyin.
Bu çok kadardır ya.
Bu. Askerlere hakaret ediyormuşsun. Çavuş.
Hele baksana aynı zırnta gibi adam ya.
Senin şikayetin sana.
Şikayet esu esu.
Ya ben bunu dilinden anlamıyorum ya.
Allah ما يزيد.
Ya bu ne diyor bu hayvan?
Eno çıkıyor. Eno çino yani.
Bu yüzbaşıdır.
Ya ay kısmı
O başçavuş.
Başçavuş. Mesela sonra var. Te yüz var, binbaşı da bunu ve ve ay bes.
Tamam.
Eso. Odana. Zat adamı kerdo. Zat tokatı adamı ro. Zat mi dekerdo îşkence. A kesiman muhtar Rizê Heqî. Muhtar de Dezahuso. Sıra vaze, vaze zaf zulüm rê kerdo. O ek ena o bibo eskere, ez eskere nêkeno. Ha, sıra vaze.
Komutanım ne diyor? Diyor orospu çocuğu bana söyle. Gel buraya çavuş, gel çavuş. Gel buraya. Gel gel. Hasan sen geç, sen ne bu? Arada hakaret ediyormuşsun.
Komutanım.
Bira, bira, bira tek û pedeqa tira vaze. Aya qayî da ver. Tira vaze, bir qayî çıkar.
Kayış be kayış. Kayış.
Ne falaka
Çavuş, bunu yatır. Bunu yatır falakaya.
Eno kesiman varsa
Bu çavuş var ya, hep adamlarını himaye ediyor.
Kimi?
Tabii.
Çavuş, sen hep adamlarını himaye
Ben
Ben, ben belli çift ondan sonra ben
İnan ki çok disiplinli bir ben,
Tamam tamam. Bro, ez ke niye ken, ez ke niye ken.
ben asker bir kıyafetimi de benden ya.
ben asker mi Tamam komutanım.
Leşim olmuş.
Vay senin canına çarpmış.
Sana Komutan Ramazan Bey. Eski ameliyat gel.
Çok da askere küfür ediyormuşsun sen.
Evet komutanım, küfür gelse değil mi askerde? Oraya çiğ ber, oraya çiğ ber.
Tamam.
He?
Şu benim.
Oraya çiğ ber, ez imon dinleyin va.
Bak, bak. Bir daha bak, bir daha girmeyeyim ha.
Oraya çiğ.
Tamam komutanım. Tamam emredersin komutanım.
Bir daha böyle bir şey yapma.
Emredersin. Yerine geçin. Çabuk yüzbaşı gidin. Sağa dön. Uygun adım marş. Bir. Sola. Sola dön. Bir. İki. İstikamet. Bir. İki. Üç. Dört. Aferin. Aferin. Bir. Üç. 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 Dört. Dört. İki. Üç.
Adam!
Sayarak bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Sıkı. Aferin. Şınav vaziyeti al. Şınav vaziyeti, şınav, şınav, şınav. Aferin. Sayarak bir. Bir. Şınav vaziyeti bak, bir dedim kalkacaksın, bir dedim kalkacaksın. Oturacaksın. Bir.
Ki.
Yere, yere yat.
La la nekrim. La nekrim la. Nekrim ben.
Kalk.
Ya komutan tişira inde de yesir kaldı ya. Ne var seni diye seni no. Sana bes no.
Kaz yürüyüşü al. Kaz yürüyüşü bak oğlum. Şöyle tut.
Ben ne zanım?
Otur.
Valla ne zanım?
Alırım, alırım, alırım.
Komutanım.
Ha bir.
Komutanım.
Aferin.
Az önce kekezdi bu çocuk. Ne oldu?
Ha, yerine geç. Yerine geç. Aferin. Helal olsun. Maşallah tam asker çıkmış ha.
İstikamet.
İstiklal Marşı.
Bak göreceksin, o duvarı göreceksiniz. O duvarı göreceksiniz.
Müsaade kere diyor şey var.
İstikamet. Duvar önü. Koşar adım marş marş.
Arabam var şey var.
Hadi zırap bize.